Kemerköprü Mahallesi Eski Konak Caddesi'nde ırmak kenarında hareketsiz yatan şahsı gören vatandaşlar polisi aradı. Olay yerine gelen polis Yunus ekipleri şahsın Eyvah Hakan olarak bilinen Hakan Ç olduğunu tespit etti. Şahsın sızdığı belirleyen polis ekipleri uyandırarak ikna etmeye çalıştı.
Ee, fazla bir şey yok.
Hakan mı bu?
Rahat olun gene yani.
Hakan!
Tamam.
Hakan kalk, polis geldi, bırakacağız seni eve. Hakan!
Uyuduğunu söyleyerek rahatsız edilmek istemediğini de belirten şahıs polislerin çabalarıyla kendine geldi. Ekiplerin ısrarıyla ikna edilen şahıs polislerin de yardımıyla ayağa kalkarak evine götürüldü.
Burada ne diyor?
Oğlum bunlar haber.
Hadi kalk.
Abi burada da bir şey diyor, bir
Ambulans ya. Hakan bir kendine gel.
Ben, ben öyle buldum, diyorum, ben öyle buldum, biliyor musun diyorum.
Oğlum bu soğukta nasıl öldün sen? Biz gelmesek burada ölürsün lan. Kanki yüz on iki gönderiyoruz dediler.
Şöyle, ha?
Sen iste.
Bu gidemez.
Dur dur.
Ha?
Hadi yürü.
Şöyle diyorum.
Tamam hadi gidelim, hadi gel. Gel yoksa Emre'yi arayacağım, gel.
Boş kayı. Diyorum lan, burada ne diyor?
Emre'yi arayayım mı Emre'yi? Sarılma.
Yo ya dur Hakan dur.
Hadi, diyor.
He.
Bu, bu sırası biliyor musun diyorum. Bu zamanları diyor sen işin, sen işin tamam. Ey, var.
Eyvah şimdi bu Emre.
Sen diyorum, sen işin var biliyor musun? Tamam.
Emre'nin en yakın arkadaşı bu Emre'nin.
Diyor mu?
He.
Telefonu ver Emre'yi arayayım, benim telefonu şarjım. Ver Emre'yi arayayım. Gelsin buraya.
Dur, alo.
Ver ver arayayım Emre'yi, gelsin buraya.
Ben sana diyorum ya, diyorum.
Bundan telefonunu arayacağım. Ver.
Ah, o zaman bir şey mi diyorum?
Hadi eve. Hadi eve, hadi eve.
Aha verdim telefonu, bak arıyor Emre.
Ha ver, ver.
Kanka bir tane şey, köfte, köfte.
Gidiyorum eve. Eve gidiyor musun? Tamam. Hadi git, ben sana yarın ısmarlayacağım. Hadi gel.
E nerede ki?
Evini bilmiyor musun?
Ben bilmiyorum diyorum.
Anneni arayayım o zaman.
Ne ya, ne ya, dur, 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 bekle, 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 bekle.
Annen arayayım. Dur dur anneni arayayım ben seni. Dur dur tamam.
O çakmakla ne yapacaksın çakma dur.
Hadi.
Alo. Dur, dur, dur.
Dur oğlum dur.
Alo. Bekle, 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 bekle.
Cevap veriyor mu?
Kanka gelme diyorum. Dur, bekle, bekle, dur. Alo.
Şimdi.
Cevap verdi mi? Hmm, aradığın numaraya ulaşılmıyor şu an.
Kanki. Gel bak. Benim, benim diyorum bu.
Bak konuşmadım ben geldim artık yeter.
Diyorum.
Evine mi gitmek istiyorsun bir dakika?
Sen şimdi ne istiyorsun Hakan?
Evine mi gitmek istiyorsun yüz on iki çağırayım mı sana?
Dur, ben, ben, siz benim.
Eve mi gitmek istiyorsun yüz on iki çağırayım mı sana? Kısa ve net Hakan.
Hayır abi.
Hakan.
Ben Müslümanım diyorum. Bak benim camcının bak bak ben siz
Söyle.
Hakan.
diyorum. Ben çünkü
Bak son kez soruyorum ben sana. Beni tanıyorsun. yüz on iki getireyim mi eve gitmek istiyor musun?
benim şey var diyor kanka burada benim var biri vardı. Ona buradan
Bira bitti, bira bitti.
Lan bira mı kaldı? Sen her şeyi içmişsin.
söyleyeyim mi?
Lan söz her şeyi içmişsin sen.
Hadi hadi eve hadi. Burada düşeceksin kalacaksın hadi.
Sen evi biliyor musun? Bula, e, bir şey yapma.
Biliyor, biliyor, bulur o, bulur.
Bu bu
Ne oldu?
bana diyorum valla. Ha benim camcının kanka bak valla
Tamam özür diliyorum. Tamam ben anlıyorum. Sen de ne istiyorsun bizden?
siz şey
Seni affedelim mi? Affetmemizi istiyor musun seni?
Bak ezan okunuyor.
He?
hayır hayır ö, ö, ö,
Tamam, özürlü kabul edeceğim eve gidersen. Git.
söyleme.
Söz.
Söz söz.
Benim cancırım dünyam.
Tamam bana, ben onunla konuşacağım.
Oo ben onu ikna ederim. O bende.
Şimdi kanka senin cancırım ben tam bura dünyamla valla bu da benim
kırk sekiz altmış dört merkez. Biz bu şahısla mülaki olduk. Birinci açık.
Hadi, hadi eve, hadi.
Şu an için yüz on ikiye gerek yok.
evet söyleme.
Bilginiz olsun.
Hadi tamam hadi.